Kitapçı barında özellikle akşamları burası küçük bir mahşer yeri adayı ve kendi içinde insanların bütün lafları, sözleri patlamış bir borudan böyle fışır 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 akan sular gibi böyle buralarda çeşitli göletler oluşturuyor. Ve bu göletler içerisindeki suların gerekli mineral incelemesi, vitamin incelemesi, anyonlar, katyonlar araştırıldığında gerçekten bizim insanımızın ortası yok. Hayrul umur evsatuha denmiş, sanki bizimkilere denmemiş. Bizimkiler bir taraf ifrat, bir taraf tefrit. Bir taraf hepçi, bir taraf hiççi. Orta yolu bulamıyoruz. Bulamayınca ne oluyor bu sefer? Bulamayınca da toplumda kutuplaşmalar arttı. Toplumda ayrılıklar arttı. Birliğimize, beraberliğimize halel geldi gibi iri başlıklar halinde herkesin ağzına pelesenk olan manşetlerin ufak ufak rızıklarına dönüşüyor. Buradaki herkesin lafı, kelamı. Dikkat edin, muhabbeti demiyorum. Böyle muhabbet olmaz. Bir taraf gerçekten bir hoşlanma tedarikinden bahsettiğinde kendi hoşlanmasını gerçekten nirvana'ya vardıranlar var. Ama benim hoşlanmam, benim hoşlanmam bana göre hoş üzerinden gelişen uzun bir teatral anlatım. Öbür taraftan birisi kendi hoşlaşmasından bahsediyor. Olabilir böyle şeyler ama bir kere daha söylemekte fayda var. Kendi hoşlanmalarımızı ya da kendi hoşlamalarımızı ifade ederken sanki bir parti kurmuşuz, mitinginin otobüsüne deli gibi yolcu topluyoruz gibi partizan olmaya, taraftar olmaya gerek yok. Ya da bizim hoşlamamız onlar ki falan şeklinde kalkıp da böyle bir din gibi birilerini bunun mürtedi, birilerini bunun efendime söyleyeyim düşmanı addedip yalancıktan Haçlı seferleri düzenlemeye gerek yok. Ya da gidip işte ben bundan hoşlanıyorum ya da şundan hoşlaşıyorum deyip çeşitli çeşitli hashtagler açıp Twitter'da ayağa kaldırmak da yine ne yazık ki kendi fikrimi beyan ediyorum, demokratik hakkımı kullanıyorum değil. Ağızlarımız lağma döndü. Halbuki bizler gerçekten konuştuğunda ağzından çıkan lafla bir zamanların ulusu Sadi Şirazi'yi örnek alırdık. Laf ağzından çıkmadan onun hakimi sensindir. Ağzından çıktıktan sonra onun mahkumu olursun diye. O yüzden ağzımızdan çıkan her laf bizim mahkumiyetimiz veya esaretimiz değil, bizim özgürlüğümüz ve esenliğimiz ve hürriyetimiz olmalı. Bizim derken hem bizim hem karşı tarafın. Unutmamalıyız ki hoşlanma bir ömür boyu süren ince ayarlar, güzel tezhipler ve gerçekten emek isteyen, zahmet isteyen, İnsanlık onuruna yakışır noktada başında beklemeler, nöbetler isteyen bir şeyken hoşlama bir dakika. Bütün o hoşlanmayı kendi tsunamisiyle, kendi anlayışsızlık deryasıyla, zelzelesiyle bir anda yıkabilir, perişan edebilir. Bakın buraya Orhan Duru'nun hormonlu kafalarını koyuyorum. Herkes kendine sahip çıkmalı, herkes kafasına dikkat etmeli. Yediklerimiz, içtiklerimiz, sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz daima, bakın Arthur Rimbaud koyuyorum, ben bir başkasıdır. Lütfen. O yüzden herkes kendi masalını söylerken, evet kendini de o masalın baş kahramanı ilan ederken, mesela diyelim ben Ahmet'im, bir varmış bir yokmuş. Ahmet diye kral bir adam yaşarmış hikayesini sen söyler, sen çalar, sen dinlersin. Bu masalı başka yerde başka birileri çok başka şekilde anlatabilir. O yüzden hoşlanmalarımızda ve hoşlamalarımızda daima başkasını kendimizin yerine, kendimizi de başkasının yerine koyarak bir ve beraber olma kanalının içindeki bir sürü rengarenk kablodan biri olmak ama tek bir yere bağlanmak derdimiz bu olmalı diye düşünüyorum. Ve o yüzden buradaki sohbet ve muhabbetlerde gerçekten ayarı kaçanlar, gerçekten başını alıp gidenler, mevzuyu kaçıranlar olduğunda onlara söylemek istediğimiz bunlar. Geçenlerde yine böyle bir mesele olduğunda artık gerçekten benim servisi biraz ciddi açmam gerekti ve ilk kişiye Pierre Hadot'un Ruhani Alıştırmalar ve Antik Felsefesini açtım. Gerçekten sert bir şey. Hep okuruz. Vay Platonlar, vay Sokratlar, vay işte Anaximenesler, Anaxagoroslar ama Epiktetoslar veyahut da Antik Yunan'da felsefe efendim yapmak dediğimiz hadise oturup bir kenara geçip kukumav kuşu gibi düşünmek değildi. Her gün felsefeci kendini, bak bugün evinden çıkıyorsun, hırsızlarla karşılaşabilirsin, kötü insanlarla karşılaşabilirsin, bugün ölebilirsin de bugünü yaşamaya hazır mısın diye o günü yaşamaya özel, o günün başlığı olarak kendi evinde bir ruhani alıştırma yapmadan çıkmazdı. Bu felsefe yapmaktı. Dini kesimler rabıta der, con con kesimler yoga der, isteyen istediğini der, meditasyon der, fark etmez. Kendi ruhani alıştırmanızı yapmadığınız zaman başkasının alıştırması, en kötüsü de atıştırması olursunuz. O yüzden ikinci biraz daha hoşlamada mevzuyu abarttığı için ona da Michel Foucault'dan Hakikat Cesareti alt başlığı kendinin ve başkalarının yönetimi, onu da açtım. Buradan giderlerken gerçekten hoşlarına gidenle gerçekten hoşlama yapacakları noktasındaki gitmelerine bir ayar, ince bir ayar verdiğimi düşünüyorum. Çünkü ayrılırken sessiz, sözsüz, güzel bir tebessümle ayrıldık. Bunu başardık.